Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, G T A San Andreas tek tıklamayla görev atlamayı göstereceğim. Gene sizlere bir dosya vereceğim. Yüklersiniz açıklama kısmından. Hemen bunu açın. Mod data'ya girin. Burada iki tane dosya göreceksiniz. San Andreas'ın dosya konumunu açacaksınız. İlk önce buradan data'ya gireceksiniz. Şu ikisini alıp bunun içine atacaksınız. Hemen ee, sonra bir geri gelip buradan mod loader'ı açıp buraya hemen e, yeni dosya oluşturacaksınız. İçine açıp bu iki dosyayı gene bunun içine atıyorsunuz. Tamam, mod kurulumu bitti. Hemen San Andreas'a girelim. <clears throat> Evet. New game diyelim. Tamam. Ee, hemen atlayalım şuralara. Şimdi hemen teleportlanayım ben. Main R Z L Trainer ile kurulumu kanalda var zaten. Teleporting Battle Marker, tamam. Hemen göreve girelim. Ara sahnelere geçin. Ara sahnede olmaz. Tamam. Y tuşuna basıyorsunuz ve Mission Patient. Mission Patient. Evet. Patient. <clears throat> Görev oldu. Bu kadar basit. Yapamadığınız görevleri böyle geçer. Oyunu bitirirsiniz. İzlediğiniz ya da bir görev daha gösterelim. Bek ya da dur ya. Bir, bir görev daha gösterelim. Girelim. Evet kardeşim, biliyorum ya. Kaç kere girdim şu oyuna. Neyse. Hemen şöyle e, Ryder'ın görevi girelim. Kapatır. Kapa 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 kapa. Çok konuştuk. Yazıyor bak, kapa. Hemen göreve girelim. Atla. Y'ye bir kere bas ve bitti. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.